Borlease Otomotiv Anonim Şirketi, halka arz oluyor. on bir, on iki ve on üç Ekim tarihleri arasında, Türkiye Sınai Kalkınma Bankası Anonim Şirketi'nin aracı kurum olduğu bu halka arzda, bir lot, yirmi beş lira yirmi dokuz kuruştan halka arz olacak. Yıldız Pazar'da işlem görecek halka arzda, T bir ve T iki bakiyeler kullanılamayacak. Eşit olarak dağıtılacak pay miktarları ise şu şekilde: bir milyon yedi yüz bin kişi katılım olursa, yirmi dört lot, altı yüz altı lira. dört milyon beş yüz bin kişi katılım olursa, dokuz lot, iki yüz yirmi yedi liradan dağıtım yapılacak.